Merhabalar, Serkan Semiz ben. MojoFX'in genel müdürüyüm. MojoFX olarak Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi'nde bütün görsel efektlerden ve animasyonlardan sorumluyduk. Bunun için yaklaşık 40 kişilik ekibimizle hummalı bir çalışma gerçekleştirdik. Projeye, projenin yöneticisi Gökhan Bey'in beni aramasıyla dahil olduk. Önce kendisiyle yaptığımız görüşmede Ayasofya için yepyeni, daha önce Türkiye'de belki de hiç uygulanmamış şekilde bir müze tasarlanacağını söyledi. Bu bizi gerçekten çok heyecanlandırdı. Çünkü biz uzun yıllardır çeşitli dizi, film ve çeşitli görsel projelerde tarihi alanlarda çok fazla iş yapmış bir şirketiz. Muhteşem Yüzyıldan Vatanım Sensin'e, Rise of Empires Ottoman'a kadar birçok tarihi projede görsel efektler ve animasyonlar yaptık. Fakat bir müze için bunu yapacak olmak bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü yaptığınız diziler, sinema filmleri sonuçta hızlı bir şekilde izlenip tüketilen mecralar. Fakat bir müze için bu çalışmayı yaptığınızda belki 10 yıllar boyunca çok uzun süreler farklı kişiler tarafından seyredilecek. Projede yapay zekadan 3D modellemelere, animasyonlara olabilecek bütün teknolojik imkanları kullandık. Biz hem bütün tarihi yarımadayı, dönemindeki İstanbul'un bütün görselliğini sıfırdan 3D olarak modellemek üzere işe başladık. Bu gerçekten çok milimetrik çalışmalarla yaptığımız bir çalışmaydı. Hem çeşitli tarihçilerden gelen datalar, hem bizim daha önceki çalışmalarımızdan elde ettiğimiz görselleri kullanarak çeşitli dönemlerde Ayasofya'nın nasıl göründüğünü, Ayasofya'nın dışında çevresinin nasıl göründüğünü, etrafındaki diğer yapılarla olan etkileşimini tek tek görselleştirdik. Bunların hepsini kategorik olarak modelledik. Hem içini Ayasofya'nın hem dışını bütün detaylarıyla modelledik ki sonrasında istenen şekilde animasyonları yapabilelim. Biz projeye başladığında bu modellemelere başladıktan sonra bir yandan da hem yapay zeka kullanarak hem de çeşitli storyboard artistlerle çalışarak nasıl bir görsellik oluşturacağımızı, bunların referanslarını hazırlamaya başladık. Hazırladığımız referanslar üzerinden projenin diğer paydaşlarıyla, kreatif direktörüyle, yöneticisiyle, tarihçilerle yapılacak olan görsellerin nasıl olması gerektiği hususunda detaylı toplantılar yaptık. Bu toplantılarda hem hazırladığımız görsellerin hangi açılardan, hangi sürelerde kullanılacağı, bunlarda nasıl animasyonlar olması gerektiğini detaylı olarak konuştuk ve bunun üzerine diğer çalışmalara devam ettik. Bu çalışmaların eş zamanlı olması bizim için çok önemliydi. Çünkü projeyi bir yandan da belli bir zaman dilimi içinde bitirmemiz gerekiyordu. Bu sebeple Aynı bir fabrikadaki gibi ekibin bir kısmı modellemelerle uğraşırken, bir kısmı kreatif alanda storyboardları ve referansları hazırlarken bir kısmı da bitmiş olan, belli olan, yapılacak olan animasyonların çalışmalarına başladı. Bu sayede iş başladıktan sonra ekibin tamamını çok verimli bir şekilde kullanabiliyor olduk. Bizim için bu projenin dizi ya da sinema filmlerinden ayıran bir diğer teknik farkı da şuydu. Şu anda Türkiye'de diziler HD ya da 2K boyutunda çalışılıyor. Ekstra olarak bir dijital platformda iş yapıyorsanız ya da sinema filmiyle çalışıyorsanız 4K boyutunda çalışıyorsunuz. Fakat bu projede çeşitli videoları, bizim hazırladığımız videoları kullanılacak olan projeksiyonların ve bunların yansıtılacağı alanların boyutlarına uygun olarak çalışmamız gerekiyordu. Bunlar da 4K boyutundaki bir görselin belki 16-18 katı kadar büyük görseller hazırlamamızı gerektiriyordu. Bu kadar büyük görsel hazırlamak için sizin elinizde hazırladığınız modellerin de çok kaliteli ve detaylı olması gerekiyor. Bu sebeple bütün modelleri ve bunların texture'larını çok detaylı ve büyük dosyalar halinde hazırladığımız için final çıktılar. Müzede sergilenen bizim hazırladığımız videolar ziyaretçiler çok yakına girdiği zaman bile piksel piksel olmadan çok detaylı ve net bir şekilde görebileceği kalitede hazırlanmış oldu. Bizim müze için hazırladığımız görseller söylediğim gibi 4K'dan çok daha büyük görseller olduğu için bunların renderlarını da çok iyi organize etmek gerekti. Çünkü biliyorsunuz 3D animasyonlarda bir render süresi oluyor ve bu render süreleri gerçekten bazen saniyede 25 kare var. Bir karenin renderı normalde bir sinema filmi yaptığınız zaman 2-3 saat sürebiliyor. Fakat bizim kullandığımız görseller çok daha büyük boyutlarda olduğu için render süreleri gerçekten inanılmaz boyutlardaydı. Bazen bir karenin renderı için bir bilgisayarın yaklaşık 9-10 saat render alması gerekiyordu. Ve bizim hazırladığımız videolar ortalama 1,5-2 dakikalık 9-10 tane video olduğu için bu konuda da çok optimize bir şekilde çalışmamız gerekti. Bunun için çeşitli teknik yazılımlar kullanarak ve bir render farm yazılımı kullanarak renderların vaktinde yetişmesini sağladık. Biz bütün bu görsel çalışmaları yaparken bir yandan da Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi'nin iç çalışmaları da yapılıyordu. Çünkü orası daha önceden eski bir binaydı ve oranın müze olarak kullanabilmesi için yeniden içinde ciddi bir inşaat ve renovasyon çalışması yapılması gerekiyordu. Oradaki bu renovasyon çalışmalarında bizim hazırladığımız hangi görselin hangi odada yer alacağı, o odada hangi açıda, hangi uzaklıkta projeksiyon cihazlarının yer alacağı daha netleşmemişti. Bu sebeple bizim düzenli olarak hem Defteri Hakani binasının renovasyonunu yapan mimari ekiple hem de projeksiyon cihazlarını ve teknik altyapıyı sağlayan Astel ekibiyle düzenli dirsek teması içinde bulunmamız gerekiyordu. Çünkü 13 farklı oda için hazırladığımız görsellerin her oda için optimize edilmesi gerekiyordu. Çünkü her odanın boyutu farklı, görselin yansıtılacağı duvar farklı. Kimi odalarda iki ayrı duvarı kullanmak gerekiyordu.
Bunun için projeksiyon cihazlarının ona göre ayarlanması gerekiyordu. Bunların hepsi için özellikle Astral'deki teknik arkadaşlarla devamlı olarak görüştük. Çeşitli testler yaptık. Hazırladığımız testleri hem Defteri Hakani binasında hem kendi içimizde birkaç kez izleyerek doğru olup olmadığını kontrol ettik. Hazırladığımız çeşitli test videolarının sonucunda artık %100 emin olduktan sonra boyutlarından ve açılarından final renderlara, final aşamalara geçtik. Bahsettiğim gibi biz çok fazla sayıda dizi ve sinema filmi için çalışmalar yaptık. Bunlarla hazırladığımız bu müze için yaptığımız çalışmaların arasında şöyle önemli bir fark oldu. Hazırladığımız diğer çalışmalarda gerçek çekimlerle bizim yaptığımız animasyonlar ya da görsel efektler entegre ediliyor ve o şekilde çalışılıyor. Fakat bu müze için yaptığımız çalışmada tamamı bizim tarafımızdan hazırlanması gerekiyordu görsellerin. Bu bizim için ekstra bir motivasyon kaynağı oldu. Çünkü sonuç itibariyle çekilmiş olan bir görüntünün üzerine eklenen çeşitli görseller hazırlamak başka ya da onlarla birlikte yayınlanacak, aralarında girecek bazı 3D görseller hazırlamak başka. Tamamı baştan sona bizim hazırladığımız görselleri toplam belki 30 dakikalık bir süre içinde izleyicileri sıkmadan, gelen ziyaretçileri sıkmadan izletebiliyor olmak başka bir challenge'tı. Projenin içinde tarih danışmanı, sanat yönetmeni, kreatif direktör, farklı farklı şirketler, mimarlar, teknik elemanların olduğu bir projenin içinde yer alırken açıkçası ilk başta ufak da olsa bir çekincemiz olmuştu. Bütün bu çalışmaların, bütün bu ekiplerin birbiriyle uyumlu çalışabilmesi, projenin sağlıklı ilerlemesi ve finalize edilmesi konusunda çok önemliydi. Bu konuda DEM Müzecilik ekibi gerçekten çok olağanüstü bir çalışma sergiledi. Bütün ekipleri birbiriyle çok uyumlu bir şekilde çalışacak şekilde seçtiler ve bu ekiplerin birbirleriyle etkileşimli bir şekilde sonuç alacak şekilde çalışmalarını sağladılar. Ben kişisel olarak özellikle yurt dışına gittiğimde ilk baktığım şey o gittiğim şehirdeki hangi müzelere gidebileceğim, hangi müzeleri ziyaret edebileceğimdir ve gittiğim her şehirde mutlaka birden fazla müzeyi ziyaret ederim. Bu konuda bizim ülkemizde dünyada belki de eşi benzeri olmayan bir deneyim müzesinin hayata geçirilmesi hem de bunun bütün dünya tarafından bilinen Ayasofya ile bağlantılı olarak hayata geçirilmesi bence ülkemiz adına büyük bir katkı. Bunun devamı olarak da Türkiye'nin diğer tarihi ve doğal güzelliklerinde benzer deneyim müzelerinin çok fazla sayıda olacağına inanıyorum.